Biliyorsunuz böyle bir video Chantaburi'den Pattaya'ya doğru geçerken çekmiştim size. Çok olumlu yorumlar, yani olumsuz yorum da gelmedi ama yorum gelmedi gerçi <laughs> videoya çok fazla. Ee, ama ben yine bir tane daha böyle yani koçlukla böyle yol hikayesini birleştirdiğimiz, arabanın kamerasından yol görüntülerini koyduğum, benim de böyle konuşarak sizinle araba kullanırken bir yandan hem can sıkıntımı giderdiğim hem sizlerle dertleştiğim bir tane bir başka videomuz daha olsun istedim kanalda. Umarım bu video o diğer videoya göre daha fazla yorum alır, daha fazla izleme alır. Bugünkü konumuz kariyer. Takip edenler bilir, Instagram'da yeni bir challenge'a başladım aslında. O da şöyle bir challenge. Bundan sonra her ay bir konu belirleyip o konu üzerine sizlerle bazı faydalı dokümanlar, bazı faydalı çalışma egzersizleri paylaşmak istiyorum. Böyle bir amacım var. Bunu Mayıs sonuna kadar hatta devam ettirmeyi düşünüyorum. Bizim koçluğun da sezonu var aslında. Tiyatro gibi aynı. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta pek insanların böyle kişisel gelişimmiş, eğitimmiş, pek bunlara ayıracak vakti olmuyor. Ben de hak veriyorum. Çünkü insanlar zaten bir sene boyunca çok yoğun olarak çalışıyorlar. E yazın da o yazın verdiği rehavetle bunlarla uğraşmak istemiyor tabii insanlar. Mesleği iki bin yirmi yılından beri yapıyorum. iki bin yirmi yılından beri biraz daha yazları böyle rahat geçiyor. Şimdi bugünkü konumuz kariyer. Ve kariyer olarak da ben biraz size kendi kariyerimden bahsedeyim istedim. Beni tanıyanlar biliyor işte koçluk yapıyorum, İngilizce öğretmenliği yapıyorum vesaire ama hani bu yolculuk nasıl başladı? Bu, bu noktalara nasıl geldi? bin dokuz yüz seksen bir yılında doğdum. kırk dört yaşındayım şu anda. kırk dört yıllık bir deneyim söz konusu burada. Saksı değilim. <laughs> İşte yirmili yaşlarımız, otuzlu yaşlarımız deneyim kazanma yaşı. otuz kırk yaşlarsa o kazandığımız deneyimi satma yaşı olarak hissediyorum ben. Burada biz deneyimi nasıl kazanacağız diye bir soru çıkabiliyor. Okuldan mezun olup bir bölümde sonra o mezun olduğunuz alanda okulda edindiğiniz bilgilerle çok çalışmaya başlayamıyorsunuz. Bu neden böyle bilmiyorum ya da diğer ülkelerde de böyle mi bilmiyorum. Türkiye'de okuduğum için ben Türkiye için yorum yapabileceğim. Yabancı ülkelerde okuyanlar varsa eğer onlar da yorum yaparlarsa sevinirim. Okulda sadece bazı belli başlı şeyler alıyorsunuz. Daha sonra iş hayatına başladığınız zaman iş hayatında pratikte bazı şeyleri öğreniyorsunuz. Şimdi burada benim kariyer yolculuğumu anlatırken bu konulara değineceğim zaten. Aynı zamanda şu Türkiye'nin genel problemi olan şu liyakat sorununa da bu videoda biraz değinmek istiyorum. Böyle bir How I Met Your Mother tadında biraz detaylı ama her şeyin sonunda birbirine bağlanacağı ve aa hoca bunu iyi ki anlatmış diyebileceğiniz bir hikayem var size. Bunu isterseniz izninizle sizlerle yavaş yavaş paylaşayım. Öncelikle sizden özür diliyorum. Sizlerle göz kontağı kuramıyorum şu anda çünkü yola bakmam <laughs> gerekiyor. Arkadaşlar benim yolculuğum aslında meslek lisesine gitmemle başladı. Çünkü meslek lisesine gittiğinizde belli bir kariyer seçimi aslında sizin için yapılmış oluyor. Peki ben meslek lisesine niye gittim? Benim mezun olduğum zaman gidebileceğim Marmara Lisesi vardı Küçükçekmece'de. Düz lise. Anadolu liseleri vardı, fen liseleri vardı, bir de meslek liseleri vardı.
İmam Hatip de vardı galiba sanırım ama İmam Hatip'e gitmeyi pek düşünmedim açıkçası. Ve Marmara Lisesi'ne gitmek istemedim ben çünkü düz liseydi orası ve gerçekten çok düz bir liseydi. <laughs> Anadolu Lisesi'ne de aslında e, giriş yapabiliyordum. Anadolu Lisesi'ne gittiğimizde nedense bizden bağış yapmamızı istediler okula. Herhalde giriş yapacağım puan yetmiyordu çünkü sanırım yet, yetseydi istemezlerdi diye düşünüyorum mantıken. E biz de o bağışı yapamadığımız için doksan altı yılında on beş yaşındayken çevrenin etkisi de demeyeyim de hani seçeneklerin de çok kısıtlı olmasından dolayı meslek lisesini tercih ettim. Ancak şöyle bir sıkıntı vardı ki ben her zaman sosyal bir kişiydim. Yani sosyal bir kişi nasıl olur? Sosyal zekası gelişmiş olan bir kişiydim. Ben şu anda çoklu zeka testleri falan da yapıyorum ve çocukların meslek seçimi için de falan bu çoklu zeka testlerinin çok büyük faydasını görüyoruz. Çocuğun zekasının neye yatkın olduğu, hangi alanlarda ilerleyebileceğini net bir şekilde görüyoruz. En azından velilerin isteklerine göre değil de çocuğun kendi kapasitesine göre meslek seçimi yapmasını sağlıyor. E tabi bu da bazı problemleri getirdi. Çünkü meslek lisesinde işte bir elektronik bölümündeyim ben. Devreler mevreler falan bilmem ne yapmanız gerekiyor. İşte biraz daha teknik tarafa bakmanız gerekiyor. Ben orada çok zorlandım açıkçası. Hayatımı değiştiren noktalardan birisi lise ikide staj yapmamız gerekiyor. E, o zamanki öğretmenimiz de bize bir staj yeri önerdi. Compucom diye bir tane firma. Packard Bell N E C'in Türkiye distribütörüydü. Elektroniğe göre de bilgisayar biraz daha böyle bana yatkın gibi geldiği için ben o staj yerini kabul ettim. Liseden arkadaşlarımızla birlikte orada staj yapmaya başladık. Bilgisayar dünyasını elektronikten daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ama sonra geldi üniversite. Üniversite konusunda bizim bütün meslek liselerinin yediği bir kazık vardır. Katsayı olayı. İki yıllık okullara, yüksek okullara çok kolay bir şekilde girerler ama dört yıllık okullara kolay bir şekilde giremezlerdi o zamanlar. Şu an hala öyle mi bilmiyorum. Ayrıca o zamanlar meslek lisesi olarak mesela ben elektronik bölümünden mezun olduğum için otomatikman sayısal mezunu olmuş oluyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sözel zekam var. Yani eşit ağırlık bile değil. Direkt sözel. Bir sene dershaneye gittim, çalıştım. O arada Burger King'e girdim hatta dershaneye giderken, dershane paramı çıkartmak için. Ben bir şekilde İstanbul Üniversitesi'nde Kontrol Sistemleri Teknolojisi diye daha önce hiç ismini duymamış olduğum bir bölümü kazandım. dört yıllık bir okula girmek zaten hani çok zeki olmak gerekiyor. Belki zeki olabilirim ama yani o kadar ders konusunda çalışkan değildim açıkçası. Girdiğim sene doksan dokuz yılıydı. Ağustos ayında da doksan dokuz depremi oldu zaten biliyorsunuz. Ee, ve Avcılar'daydı benim okulum. İstanbul Üniversitesi Avcılar kampüsündeydi. Ve okul depremde bayağı ciddi bir şekilde hasar almış durumdaydı. Bu şartlar altında eğitime başladım. Ve yine çalışmam gerekiyordu. Ee, okul masraflarımı da çıkartabilmek için. Stajımı yapmış olduğum o dönemki Compucom firmasına tekrar iş başvurusunda bulundum. Onlar da kabul ettiler sağ olsunlar. Okulum da ikinci öğretimde. Sabahları kalkıyordum, işe gidiyordum. Üç buçuk gibi işten çıkıyordum. Beşte okulum başlıyordu. Beşte okula geliyordum. on gibi de, gece on gibi de okulum bitiyordu. Tekrar eve dönüyordum. Bu şekilde ben bir dönem boyunca okula gidip geldim ama bu beni gerçekten çok zorlamaya başlamıştı bir süre sonra. Bir de benim aslında okulla alakalı şöyle bir sıkıntım var. Okulda ben ders dinliyorum. Ders dinlemekle alakalı bir problem yok ama bir süre sonra sıkılıyorum dersi dinlerken ve başka şeyler düşünmeye başlıyorum. Dersten sonra da işte ödevmiş, ödevmiş, bilmem neymiş falan hani bunları yapmakla alakalı bazı sıkıntılarım vardı. Yani dersi okulda dinlerdim.
Ve dinlediğim kadarıyla kalırdı. O dönem hatta bizim kontrol sistemleri teknolojisinde sadece dört tane kız öğrenci vardı. O dört tane kız öğrenci biz de notlarını paylaşmaktan kırk dört kişi falandık biz. Diğer kırk erkekle notlarını paylaşmaktan böyle helak olmuştu. Biz hatta grup yapmıştık yani onar kişi onar kişi, işte bir kız on kişiye e, notlarını veriyor, bir kız diğer on kişiye veriyor falan. Bu şekilde bir e, yöntem oluşturmuştuk. Zaten üniversitede not paylaşımı, fotokopiler, motokopiler falan meşhurdur biliyorsunuz. Alınan fotokopiler de kaç kere okunmuştur artık kim bilir. Mart ayı gibi Beko'ya girdim. Hakan arkadaşımız aynı üniversitede bizde okuyan. Oraya bir ilan asmış sağ olsun. Ben de o ilan panosunu görüp oraya başvurdum. Haftada altı gün çalışıyorsunuz. Bir gün izniniz var. Zaten okulu da çok fazla sevemediğim için açıkçası okuldaki hocalarımla konuştum ve dedim ki ben dedim geleyim sadece sınavlara gireyim. Yalnız o arada da ben Beko'ya Mart iki bin birde başladım. Mart iki bin birde de arkadaşlar Mart krizi patlak verdi. İşte beş bankanın batması, doların bir gecede işte iki katına çıkması. Türkiye'deki krizler ülkesi de iki bin bir yılında o şekilde tanışmış olduk. Tabii benden önce ebeveynlerim nice krizler görmüşler de yani benim gördüğüm, ilk yaşadığım, bana, bana en çok etki eden kriz oydu. Beko'ya beş tane tam zamanlı çalışan, dört tane de part time çalışan alınacakken iki tane part time çalışan almaya karar verdiler. Ve ben Compicom'da çalışırken yüz otuz beş lirayı sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam yüz otuz beş milyon, o zamanlar altı sıfır vardı. yüz otuz beş milyon maaş alıyordum. Beko'ya ise part time olarak iki yüz elli lira gibi bir maaşla başladım. Yani haftada üç gün işe gideceğim, dört gün tatil ve aldığım paranın, bir ay işe gittiğim paranın iki katı kadar para alacağım. dört günde boş olduğum için ben üç gün işe gidiyordum. dört günde işte Edirne'de okuyan arkadaşlarım vardı. Dershaneden tanıdığım. İzmir'de okuyan arkadaşlarım vardı. Onların yanına gidiyordum. Tabii ben bir anda kazancımı iki katına çıkartmıştım ama dört katına çıkarttığım için bu sefer geçinememeye, geçinmekle alakalı biraz problemler yaşamaya başlamıştım. Beko'da bir arkadaşımız e, kahvede Fenerbahçe Galatasaray maçını izlerken G B T kontrol için jandarma kahveye giriyor. Kimlikleri kontrol ederken bu arkadaşın da asker kaçağı or-, ordu ortaya çıkıyor. Çocuk Fenerbahçe Galatasaray maçından nezarete alınıyor. Hafta sonu olduğu için de pazartesi günü de birliğine teslim olmak üzere askeriyeye geçiyor. Ve bu şekilde Beko'da full time çalışmaya ben başladım arkadaşlar. Ta ki ben de iki bin sekiz yılında askere gidene kadar. Geldikten sonra ise böyle kariyerimde hep bir aslında bir dönüşüm, bir değişim istiyordum. Çünkü dedim ya, sosyal zekaya sahip birisi olduğum için bilgisayarda ne kadar iyi olsam da, ki bu konuda mütevazi olmayacağım gerçekten, bir problem bulmaymış, sorun bulmaymış vesaireymiş. Yani bu konuda biraz kendime güvenirim açıkçası. Ha, bu arada e, üniversiteyi de Kontrol Sistemleri Üniversitesi'nde böyle İ T K K bitirdim. Açık öğretime D G S ile geçiş yapıp dört yıllık işletme diploması da aldım açık öğretimden. E, bu şekilde de bir e, üniversite olayını da halletmiş olduk. Açık öğretim o yüzden benim kariyerimde çok önemli bir yerdir. Açık öğretimi çok severim.
Yılmaz Büyükerşen'e de buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum açık özellikle. Bu açık öğretim sistemini ülkemize kazandırdığı için. Benim gibi okulu sevmeyenler için açık öğretim gerçekten ilaç olmuştur. Açık öğretimden mezun olacağım sene yedi tane dersten bütünlemeye girdim arkadaşlar. Ve bu yedi tane dersten bütünlemeye girdiğimde ben evliydim o zaman. Ayvalık'ta tatile çıkmıştık. Ayvalık'ta o tatil boyunca bir yanda bira, bir yanda midye dolma ve bir yanda ders kitaplarım, ders notlarım, ben bir hafta boyunca ders çalıştım. Tümünü bütünlemelerde verdim, mezun oldum. Üniversite mezunu olduğum için ve üniversite mezunları da tıbbi tanıtım mümessilliği yapabildiği için bir firmada çalışmaya başladım. O firmada çalışırken ben bir doktora girdim orada. Firmanın ilaçlarını tanıtacağım. Doktor dedi ki sen dedi otur şuraya, ben dedi sana senin çalıştığın firmayı dedi sana bir anlatayım bakalım. Sen dedi o firmada çalışmaya devam edebilecek misin? Ve arkadaşlar doktor bana öyle şeyler anlattı ki firma hakkında. Firmanın ismini vermeyeceğim tabii şu anda. Da yani bu bir ismini verdiğim firmalardan birisi de değil bu arada, bilginiz olsun. Birçok ilaç firmasıyla benim kontağım oldu, daha sonra anlatacağım üzere. Patronun eşi eczacıymış. İşte o eşiyle eczacılık aracılığıyla kendi ilaçlarını sattırma mattırma falan böyle durumları söz konusu oluyormuş. Yolsuzluklar böyle söz konusu oluyormuş. Bazı günü geçmiş ilaçları piyasaya sürmek gibi durumlar falan söz konusu oluyormuş. Doktor bana anlattı da anlattı kadıncağız. Ve ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben o firmadan soğudum. Ve ben dedim ki ben başka bir iş bakayım kendime. O arada I B M'le yolumu kestirdim. Orada da Beko'da yapmış olduğum tecrübe alınmamı sağladı. Çünkü benim bilgisayar mühendisliği falan diplomam yok. Türkiye'de diyoruz ya biz hani liyakatsizlik işte Türkiye'nin en büyük problemi diye. Arkadaşlar iş konusunda en önemli olan şey bilgiden, deneyimden, tecrübeden vesaireden de önemli olan şey güvendir. Yani bir kişiye sizin duymuş olduğunuz güven. Eğer bir kişi dürüst bir insansa, sizin güveninizi sağlıyorsa ve o işi yapabileceğine sizi inandırıyorsa o kişiye eğitimlerini verirsiniz, öğretirsiniz. Ne kadar teknik bir iş olursa da dahi o kişi o işi yapar. Liyakat konusunda tartışırken aslında bunu da biraz dikkate almamız gerekiyor. Ben size bir soru sorayım şimdi. Siz eğer bir şirketin genel müdürü olsaydınız, bu bizim koçlukta da kullanmış olduğumuz tekniklerden birisidir bu arada. Siz yanınıza müdür olarak kimi alırdınız? Muhasebe müdürü olarak kimi seçerdiniz? İnsan kaynakları olarak kimi seçerdiniz? Bu kesinlikle sizin tanımış olduğunuz bir kişi, bilmiş olduğunuz bir kişi, özelliklerini bildiğiniz bir kişi olması gerekiyor. Güvendiğiniz bir kişi olması gerekiyor ki siz onu o mevkiye getirin. Türkiye'de de böyle işte eşe, dosta, arkadaşa vesaire verilen işler evet var. Eğer o kişiler o işi öğrenmeye istekliyse, o işi öğretecek yetkinlikte de başka kişiler varsa eğer bu yapılabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok, bir problem yok. Bu bir liyakat problemi sorunu yaratmaz. Türkiye'deki liyakat dediğimiz problem şundan kaynaklanıyor aslında. Bir kişinin hiçbir konuda bilgisi yok. Bilgiyi öğrenmeye isteği de yok. Ona alakası da yok. Ama diğer işi verecek olan kişi ona ulaşıp diyor ki sen şu işi yapacaksın. Çünkü ben sana güveniyorum. Ama o kişi onu yapmayı istemiyor ki. Öyle bir problem var. Türkiye'de şu anda sanırsam ki hiç yani yüzde En azından yüzde kırklık, yüzde kırk beşlik bir kısım yaptığı işten memnun değildir diye düşünüyorum ben. Konuya nereden geldim? I B M'e benim girmemdeki en büyük etkenlerden birisi de orada çalışan bir arkadaşımdır. Bana refere olmuştur. Ve I B M'de çalışmak benim kariyerime çok farklı bir yön haritası çizdi. Ve I B M'in belli ekip liderleri, takım liderleri vardır. I B M o takım liderlerine yüksek para verir. Takıma düşük para verir. Bu Amerikan mantığı aslında. Yani müdüre yüksek para ver, onun altında çalışanlara düşük para ver. Müdür o çalışanları çekip çevirsin. Avrupa'da biraz daha herkesin görev tanımı bellidir. İşte saat beş oldu mu dükkanı kapatır gidersin. İşte çok fazla bir şeylere ulaşmazsın. Biraz daha böyle relaksa takılırsın vesaire yaparsın ama I B M'deki Amerikan çalışma sistemi öyle değil. I B M Amerikan çalışma sisteminde motivasyon odaklıdır. Bir işi yapabileceğinize inandırıp sizin özgüveninizi yükseltip sizden maksimum verim elde ederler. Ben I B M'de bununla tanıştım. Kariyerime çok büyük katkısı oldu bu konuda. E, I B M'de ben yedi yıl geçirdim. E, ve bu yedi yıl boyunca da işte I B M'de proje bazlı olarak firmalara destek verdim. Birçok firmaya, birçok kurumsal firmaya. Orada da farklı farklı yönetim şekillerini tanıma fırsatım oldu. Aynı zamanda İngilizce konusunu orada da geliştirdim. on beş senedir İngilizce öğrenmeye çalışıyordum neredeyse. Çok iyi hatırlıyorum. Ortaokula giderken ben evimize bir tane satıcı gelmişti. İngilizce seti satıyordu. Bak, kitaplar var. Bu kasetlerden dinliyorsun. Kitaplara yazıyorsun. Şöyle güzel öğreneceksin, böyle güzel öğreneceksin falan diye. Ben de bunu çok almak istedim ama maddi durumumuz da onu o zaman almaya çok yeterli değildi. Babaannemler o zaman bizdeydi. Babaannem de dedi ki çocuğun dedi boynu büküldü. Ben dedi alıyorum dedi. Ben de çok sevindim tabii. Babaannem bana İngilizce seti alıyor falan diye. İşte hayatımdaki ilk kazığı <laughs> oradaymış olabilirim aslında. Sonra babaannem o setin bir taksidini bile ödemedi. Ondan sonra ben birçok kursa gittim. İşte birçok ders aldım vesaire ama İngilizce konusu böyle bir soru işareti olarak kaldı kafamda. I B M de global bir firma, Amerikan firması. İlk sene bir problem yaşamadık çünkü ilk sene müşterimiz yerliydi. Daha onların isimlerini vereyim. Biri Bilim İlaç'tı. Diğeri de AstraZeneca'ydı. Ve AstraZeneca da benim kariyerimdeki en önemli adımlardan birisi oldu. Çünkü e, AstraZeneca'da biz sözleşmeli olarak çalışıyorduk. Outsource olarak çalışıyorduk. Bizdeki taşeron mantığı gibi düşünün. Ama AstraZeneca'nın kendi çalışanı gibi çalışıyorduk orada. Yani AstraZeneca'nın kendi çalışanları hangi imkanlardan faydalanıyorsa o imkanlardan faydalanıyorduk ama bizim maaşımızı I B M veriyordu. AstraZeneca'ya da ben girdiğimde aslında bu sosyal I T'ci yönümü gösterebilme fırsatı elde ettim. Çünkü oradaki I T takımımız biraz daha böyle kullanıcılarla daha iletişime yönelik bir takımdı. Ve ilaç mümessilleri de sosyal insanlar oldukları için açıkçası benim orada sosyal yeteneklerimi göstermem çok çok daha kolay oldu. Sonra bizim oradaki müdürümüzde bir değişiklik oldu. Müdürümüz Gönül Hanım işe başladı. Daha çok saygı duyuyorum kendisine. Pfizer'de yıllarca, e, I T müdürlüğü yapmış Amerika'da. Amerikan stili, Amerikan tarzı yöneticilik benimsemiş bir kişiydi. Yani bir kişiyi ne kadar zorlarsan onun içindeki potansiyeli o kadar ortaya çıkartırsın. Kendisine o kadar güvenmesini sağlarsın. Beni de gerçekten kariyerim anlamında çok fazla zorlamış ve potansiyelimi de ortaya çıkartmasına fayda sağlamıştı. Kimisi buna baskı olarak görmüş olabilir. Ben motive olarak yani görmeyi tercih ediyorum. Ve İngilizce konusu orada benim tekrar karşıma çıktı. Birçok yabancıyla toplantılara vesaire katılmamız gerekiyordu. Bir gün Gönül Hanım dedi ki Faruk, Hintlilerle toplantı var ve bir projeye başlıyoruz. Bu projeyi senin yürütmeni istiyorum. Bu toplantıya birlikte gireceğiz. Bundan sonraki toplantılara sen tek gireceksin ve bu projeyi sonlandıracaksın başarılı bir şekilde. Panik oldum arkadaşlar. Uykularım falan kaçtı böyle geceleri geceleri. Ben bunu dedim nasıl, nasıl yapacağım? Yani İngilizce konuşuyorum ama anlamıyorum. Öyle bir sıkıntım vardı. Neyse Gönül Hanım'la birlikte girdik toplantıya. Gönül Hanım toplantıda şunu söyledi <laughs> Hintli arkadaşlara. Faruk dedi İngilizce anlama konusunda dedi bazen dedi problem yaşayabiliyor. Yavaş konuşun, tane tane konuşun, basit konuşun ve dedi anlamadığı bir şey olursa dedi sabırlı olun. Ben teknik bilgi olarak Faruk'a güveniyorum. Ve ben dedi gidiyorum şu an dedi başka bir toplantıya girmem gerekiyor ve ayrıldı toplantıdan. Yani beş dakika falan biz birlikte kalabildik. Ben kaldım Hintlilerle baş başa. Şimdi herkes tabii Hintlilerin İngilizcesine dalga geçer. Bana sempatik geliyor açıkçası konuşmaları böyle. Biraz yuvarlaya yuvarlaya konuşuyorlar falan. Başladık bunlarla toplantıya ve bir şekilde ben kendimi zorlayınca anlayabildiğimi de fark ettim. Ve oradaki arkadaşlar da sağ olsunlar gerçekten çok anlayışlı davrandılar. İşte toplantı notlarını falan onlar aldılar, sonradan bana gönderdiler. Okumayla yazmayla alakalı bir sıkıntım yoktu zaten benim. Dediğim gibi konuşmayla da alakalı bir sıkıntım yoktu ama anlamayla alakalı bir problem vardı. Ve o proje benim İngilizcemi geliştirmemde bir milat oldu arkadaşlar. Ve ondan sonra yine I B M'de bu AstraZeneca ile de bizim sözleşmemiz bitti. Başka bir firmayla çalışmaya başladık. Eataly idi o firmanın da ismi. Eataly biliyorsunuz Zorlu Center'da aslında İtalyan yemekleri satan bir yer. Birçok da şubesi var işte Amerika'da, İtalya'da. <laughs> Şimdi İngilizce bilgim artık gelişmiş olduğum için beni de oraya verdiler. Çünkü neden? Orada bir sürü İtalyan İtalyan var. İşte bir iletişim kurmak gerekiyor. İtalya'da ben bir süre çalıştım. Ve iki bin on beş yılında ben I B M'deki kariyer yolculuğumun da aslında biraz sonuna gelmiş olduğunu hissettim. O zamanlar I B M'in Golden Handshake diye bir tane uygulaması vardı. Kariyerinizde bir yere gidemediğinizi hissediyorsanız, ayrılmak istiyorsanız bunu müdürünüze söylüyordunuz. Size bir teklif yapıyorlardı. Bu teklifte de sizin o zamana kadar işte alacağınız özlük haklarınızı isterseniz alabiliyordunuz. Bir miktar da üstüne holosko artı bir miktar para. <laughs> Herhangi bir şekilde bir işe iade davası vesaire falan açmayacağınızı söz verip I B M'le yolunuzu ayırabiliyordunuz. Ve ben de bundan faydalanmak istedim. Yapmak istediğim bir hayalim vardı arkadaşlar. Üniversiteye giderken de çalıştım. Liseye giderken de çalıştım. Yani çalışma hayatına biraz erken başladım. Grafik tasarım ve yazılım kursuna gidip çalışma çalışmamak istiyordum. Yani öğrenci hayatına dönmek istiyordum aslında. Ve yazılım tasarım alanında bir kurs almaya başladım. Bu kursun sonunda da kendime bir ajans açıp tasarım, yazılım alanında böyle bir kariyer e, yapmayı e, niyetlendim. Kariyerimde kariyer değiştirmesini biliyorsunuz. Askerlikten gelirken bir kere denemiştim. Ve iki bin on beş yılında tekrar bir bu yola girdim. Bu yolu denedim. O arada hayatıma birisi girdi.
Ve o birisi de koçluk yapıyordu. Profesyonel koçluk yapıyordu ve eğitmenlik yapıyordu. Hatta onunla tanıştığımızda da bana aslında sen koçluk alanında kariyer yapsan kendine daha iyi olur diye söylemişti. Ama koçluğu da böyle aklıma yazdım, bir kenara koydum. O arada benim kurumsal hayattan tanımış olduğum birisi vasıtasıyla bir proje geldi. O projeye de bir teklif verdim. Onlar da sağ olsunlar teklifi kabul ettiler. Ve ben ara derecede böyle şirket kurdum, onlara teklif verdim. İşte fatura kesmem gerekiyor çünkü. Böylece bir ajans sahibi olmuş oldum. İşte birkaç iş aldım, onları yaptım, ettim vesaire ama benim şöyle bir sıkıntım vardı. Kazandığımdan daha fazla harcıyordum. Hatta kazanma ihtimalim olduğu andan itibaren daha fazla harcıyordum. Nasıl? Bunu bir örnekle anlatayım. Bir proje için teklif verdim mesela. Diyelim verdiğim teklif yirmi bin lira. Ve bu proje kabul edildi. Bu yirmi bin lira benim hesabıma gelecek. Ama ben o hafta sonu otuz bin lira harcıyorum. Daha yirmi bin lira hesabıma gelmeden. E tabi böyle olunca da bir şekilde değirmenin suyunu döndüremedik. Ve tekrar kurumsal yaşama dönmek durumunda kaldım. Beni tekrar kurumsal yaşama döndüren de Denizbank oldu. Son kurumsal şirketimdi. Ve bir buçuk sene orada güzel, gayet iyi bir şekilde V I P teknik eleman olarak destek verdim. V I P teknik eleman nedir? Genel müdür ve işte müdür yardımcılarının sadece sorunlarına bakan, işte böyle büyük problemlerle ilgilenen vesaire falan böyle bir eleman e, anlamına geliyor. Mart ayında çok yakın arkadaşım ajans kurdu ve bana dedi ki ben seninle birlikte çalışmak istiyorum. Burada da işte o liyakat konusuna geliyoruz. Sen dedi zaten hani tasarım alanında bir, bir kurs aldın, tasarım alanında bilgin var. Benim de bu işin mutfağı konusunda bilgim var. Güvenebileceğim, bu işi bilen bir birine ihtiyacım var. Ve gel beraber seninle bu işi yapalım. Ama ben de o zamanlar bir elim yağda bir elim balda açıkçası. Yoğun değil çalışma hayatım. Biri de Mecidiyeköy'de oturuyorum ve iş yerim Zincirlikuyu'da. dokuza çeyrek kala uyanıp dokuzda iş alabiliyorum. Toplantılarım, toplantılarım falan olduğu zamanlar biraz yoğunluğum var ama yani kariyer olarak güzel bir noktadayım. Yani bu kariyer noktasında bunu bırakmak biraz dedim kusura bakma ama aptallık olur. Ben dedim sana uzaktan destek vermeye çalışırım. Arkadaşımı reddetti. Denizbank'ta çalışırken iki bin on yedi yılında bir eğitim almıştım arkadaşlar. Kahramanın dönüşüm yolculuğunu anlatıyordu bu eğitimde bize. Ben hatta daha sonra kahramanın dönüşüm yolculuğunu konu alan bir eğitim hazırladım ama bir platformda yayınladık. O platformda çok verim olmadı. Şimdi onu yayınlayacak başka bir platform bakıyorum. O eğitimde maceraya çağrı diye bir bölüm var. Beni çok etkileyen bir bölümdür o. Çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Bir şekilde kahraman maceraya davet edilir. Ama kahraman bu çağrıyı reddeder. O anki konfor alanından çıkmak işine gelmez. Reddeder ama kahraman bu çağrıya mutlaka olumlu cevap vermek durumundadır. Ve ben Mart ayının sonunda Denizbank'tan kovuldum. Kovulma hikayeme girmeyeceğim. O yargıya intikal etmiş bunu. Bir anda işsiz kaldım ben. Belli başlı giderlerim var. İşte aylık kredi kartı harcamam belli bir tutar vesaire ama bir anda sıfırı bırak eksiye düştüm yani. Hani böyle bir saçma şekilde kovuldum. Hemen o arkadaşımı aradım tabii. Ajans kurmuş olan arkadaşımı.
O dedi ki işte biz daha yeni kurduk. Hani müşteri kazanma safhasındayız. Tabii ki gel sen bizde çalış. Ama hani ilk etapta senin hak ettiğin ücreti veremeyeceğim. Dedim sıkıntı değil. Yani sen bana bir ücret ver, hak ettiğim olmasın, problem değil. Burada dürüstlüğün önemini de size söyleyeyim. Askerden geldiğimde I B M'de çalışmaya başladım dedim ya. Askerden geldiğimde ben işsizlik ödeneğine hak kazanmıştım. İşsizlik maaşına başvurdum iş ararken. Sonra bir ay aldım işsizlik maaşını. Bir ay sonra iş bulduğum için, mümessillik işini bulduğum için işsizlik maaşını iptal ettirdim. Denizbank'tan kovulduğumda da ahlaka aykırı davranış mı öyle bir kodla kovmuşlar. O kodla kovulunca da işsizlik maaşı alamıyormuşsunuz. Ama benim o ta askerden kalan işsizlik maaşım bana devlet on bir ayı biz dedi sana ödeyeceğiz. O arkadaşla biz çalışmaya başladık. Teyzemler sağ olsun bana destek oldu. Bir oda açtılar. Ailem çünkü İzmir'e taşınmışlardı emekli oldukları için. Ama o zorlu dönemi de ben işe sarılarak aslında biraz atlattım. Boş zamanım çok fazla vardı ve kucağımda laptop sürekli çalışıyordum. Kesinlikle bu arkadaşımın işiymiş ya da işte ben burada maaşlı çalışanmışım gibi düşünmüyordum. Aksine benim ajansta yapmış olduğum efordan daha fazlasını orada harcıyordum. Kendi ajansımda çalışmamdan daha faydalı oluyordu bu. Niye? Çünkü gelirim sabitti. Kendi ajansımda çalıştığım gibi yirmi bin lira geldi, otuz bin lira harcayayım gibi durumum söz konusu olmuyordu. iki bin on dokuz yılında orada dünyalığımızı yapınca ben arkadaşımla konuştum. Ben artık çalışmamak istiyorum. Yani böyle bir <laughs> duruma girmek istiyorum. O da anlayışla karşıladı sağ olsun. Ve o zaman da benim o iki bin on beş yılındaki kız arkadaşımla yaptığım konuşma aklıma geldi. Demişti ya bana hani sen koçluk da yapabilirsin aslında, eğitmenlik de yapabilirsin. Neden bu alanda bir kariyer düşünmüyorsun kendine diye. Gittim koçluk eğitimi almaya başladım. Koçluk eğitimini aldım, tamamladım ve profesyonel koçluk yaşamına bu şekilde bir adım attım. O arada pandemi patladı biliyorsunuz. Bu online işte Zoom hayatımıza girdi. Online eğitimler hayatımıza girdi. Eğitimlerin önemli bir kısmını da online almak durumunda kaldım. Görüşmelerimin kısmını da online almak durumunda kaldım. Böyle ev kuşu oldum yani bir anda. Bu tabii belli avantajlar getirdi aslında. Bir ofis tutmam gerekmedi. Biraz daha rahat bir şekilde çalıştım. Ama koçluk olarak bunun zararını çok gördüm. Çünkü kişinin beden diline, yani tümüne bakarak değil de sadece şöyle kafa üstüne, yani şu anda beni izlediğiniz şekilde koçluk yaparak koçluk yapmayı öğrendim. Zor kısmından öğrendim yani koçluk yapmayı. Ama onun dışında en azından mekandan bağımsız olarak çalışabildiğimi fark ettim. Şöyle bir fikir aklıma geldi. O zaman görüşmelerimin yüzde doksanı neredeyse online olarak gerçekleştiriyordu. Sadece firmalara eğitimlere eğitimlere falan gidiyorduk böyle fiziksel olarak. Ve dedim ki ben zaten görüşmelerim online oluyor ve benim Türkiye'de o zaman olmama gerek kalmıyor bu durumda. Bir çocukluk hayalim daha vardı. Kışı yaşamamak. Ben hep böyle leylek ya da ayı olmayı hayal etmiştim. Yani ya leylek olayım kışın göçeyim başka bir yere ya da ayı olayım kışın kış uykusuna yatayım. Çünkü ben kışı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani bu konuda yazdığım bir şiir var hatta. İleride bir şiir kitabı çıkarma gibi planım da var. O şiir kitabını çıkartırsam eğer orada okursunuz o şiiri. iki bin yirmi iki kışını ben Tayland'da geçirmeye karar verdim. Tayland'da üç ayımı geçirirken hani bunu tatil olarak değil de kariyerime katkı olacak bir şekilde yapayım. Bir meditasyon kursu buldum.
burada. Ve bu üç ayın bir kısmında da o kursa kayıt olarak en azından onu da aradan çıkartırım diye düşündüm. Kasım ayında da Tayland'a girişimi yaptım. iki bin yirmi iki Kasım ayında. Giriş o giriş. Buriram'a Muriram'a gelirken işte burada arkadaşlarla, kontaklarla falan böyle tanışmaya başladık. İşte böyle İngilizce öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği falan diye böyle bir şeyler söylemeye başlamışlardı bana. Ben de kulağıma bir noktasına girmişti aslında bu. Daha sonra Türkiye'de Tayland'a gelip çalışan bir arkadaşım vardı. Onun kardeşiyle tanışmıştım ben. O kişiyle hiç tanışmadım. Onun kardeşi vasıtasıyla İngilizce öğretmenliği ajansında çalışan bir tane kadın kontağı verdi bana. Bana bir okuldan dedi ki işte buradan dedi çalışır mısın, çalışmayı düşünür müsün? Dedim olur, neden olmasın. Demo, hani bir ders ver bize ki nasıl İngilizce öğretmenliği yaptığını görelim. Ama sorun şu ki ben İngilizce öğretmenliği yapmamışım <laughs> daha önce, yani hiç bu konuda alakalı hiç şeyim geçmemiş. Tamam, İngilizce konusunu açmışım, öğrenmişim, orada bir sıkıntı yok ama hani öğretmenlik anlamında bir şeyim olmamış, tecrübem olmamış. Sosyal zekaya dediğim gibi sahip olduğum için o konuyu çözdüm. O konuyu çözmemdeki en önemli etkenlerden birisi de arkadaşlar benim aldığım tiyatro eğitimi oldu. Ben iki bin on iki yılında Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nden tiyatro eğitimi aldım. Aynı zamanda Kadıköy Apartman Sahne'de doğaçlama eğitimi aldım ve ondan sonra eğitim aldıktan sonra da apartman sahnede oyunlar oynamaya başladım. Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'ndeki tiyatro eğitimim de tabii ki çok güzel, kıymetli bir eğitimdi ama apartman sahnede Sıla'dan, Sıla Erkan'dan almış olduğum doğaçlama eğitimi açıkçası benim bu İngilizce öğretmenliğinde elimi çok kolaylaştırdı. Doğaçlamada biliyorsunuz elinizde herhangi bir şekilde bir dekor yok, kostüm yok. Tamamen sizin hayal gücünüzle bu bağlantılı. Bir tane musluk hayal ediyorsunuz mesela diyelim. O musluğu açıp su içiyorsunuz. Yani bunu yapabilmek gerçekten çok büyük bir maharet istiyor. Ve bu mahareti de bana, burada hiç hakkını yemeyeceğim, apartman sahnede Sıla sağ olsun kazandırmıştır. O yüzden bu vesileyle onu da almış olalım. İngilizce öğretmenliği konusunda da bu aldığım doğaçlama eğitiminin bana çok büyük bir faydası oldu. Demo eğitimini çok beğendiler. Daha sonra Buriram'da dediler sana bir okul var, oraya gideceğiz. Tamam dedim ben de. Buriram'daki okula gittim. İki hafta önce mi, üç hafta önce mi bana İngilizce öğretmenliği öneren kız Paul. İşte ben bu Tayland'da İngilizce öğretmenliği videosunda falan da göstermiştim. Dedi senin burada ne işin var? E dedim ben buraya okul öğretmenlik yapmaya geldim. Ya dedi ben dedim bu okulda öğretmenim işte. Madem gelecektin bana niye söylemedin falan. Dedim ya ben biraz tersten geldim. Benim hayatım öyle zaten. Rastlantılara dayanır. Tayland'da İngilizce öğretmenliğine Buriram'da başladım. Ve ilk başladığımda her işte olduğu gibi tabii ki tereddütlerim vardı. Birincisi bu benim daha önce yapmış olduğum bir iş değildi. Bildiğim bir iş değildi. Ama aldığım tiyatro eğitiminden, işte ses tonumdan, konuşmamdan bu işte gerçekleştirdim. Şu anda da Buriram'da İngilizce öğretmenliği yapıyorum. E, koçluk çalışmalarıma devam ediyorum. Eğitimlerimi de Udemy'de ya da farklı platformlarda sizlerle paylaşıyorum. Sizlerle bu kariyer yolculuğumu da paylaşmak istedim.
Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyifle dinleyeceğiniz bir yayın olmuştur. Sizin de böyle yorumlarınız varsa eğer yazmanızı öneririm. Videoyu çok uzatmamak için çok detaylara girmemeye çalışacağım. Videonun montajında da bayağı bir şey atacağıma eminim zaten. Ama genel ana hatlarıyla güzel böyle bir How I Met Your Mother tadında İngilizce öğretmenliğiyle nasıl tanıştım anlatmış oldum. Kariyerinizde siz de ciddi bir adım, ciddi bir değişiklik yapmak istiyor, yapmayı planlıyor olabilirsiniz. Buna nereden başlayacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Şu anki kariyerinizden sıkılmış olabilirsiniz. Bunların hepsi mümkün arkadaşlar. Bunları yapmak için de bana göre bir mentor ya da bir profesyonel koç ile çalışmanız size çok ciddi bir zaman kazandıracaktır. Şöyle bir şey söyleyeyim en azından. Benim diyelim ki ben biliyor olmuş olsaydım eğer işte Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapılabildiğini ya da işte bu kadar kolay olmuş olduğunu, belki de iki bin on yedi yılında bu iş kariyere başlardım. Belki de şu an sizinle iki yıllık öğretmen olarak değil de işte yedi yıllık öğretmen olarak konuşuyor olurdum. Farklı durumlarda olabilirdim. Şu anda aslında bilgi çağındayız ve bilgi çok güzel ulaşılabilir. Her yerde ulaşılabilir durumda. Her yerde bizi bekliyor. Bir şekilde bunu alın arkadaşlar. Ve inanın ki e, sizin danışmanlık olsun, mentörlük olsun, koçluk olsun bir bedel ödeyerek almış olduğunuz bilgi sizin için bedel ödemeden almış olduğunuz bilgiye göre çok daha kıymetli olacaktır. Neden? Çünkü onu kendi isteğinizle almış olacaksınız. Bir bedel ödemiş olacaksınız. O bedelin boşa gitmesini istemiyor durumda olacaksınız. Benim kariyer yolculuğumun size ışık olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.